Düşman kardeşler demek. E dur bakalım. Size de sıra gelecek.
Ceren. Yavrum. Küs müsün hala? Ha? Kızgın mısın babaannene?
Ne var? Ne istiyorsun?
Ben seni merak ettim yavrum. Şimdi sen ciddi ciddi boşanıyor musun? Ha? Ayak diretmedin mi? Kızım olmaz demedin mi?
Demedim. Boşanıyoruz. Şimdi beni yalnız bırakır mısın? Hazırlanmam lazım benim. Çık.
Hadi anneciğim. Bak dünden beri hiçbir şey yemedin, içmedin. Bir yudum şundan al bari.
İstemiyorum evladım, zorlama ne olur.
Sen bizi zorluyordun ama. Ya bak lütfen.
Gece hiç uyuyamadım ya. Sabaha karşı dalmışım. Sonra bir uyandım. Allah'ım dedim, şükürler olsun sana. Hepsi kötü bir rüyaymış. İçime sular serpildi. Sonra hatırladım. Bir ağırlık çöktü içime. Yüreğim sıkıştı böyle mengene gibi.
Geçecek anneciğim. Sana söz veriyorum geçecek. Gideceğiz buradan.
Kına yakın kına. Kız boşanmaya gidiyor. Aa, hadi gözünüz aydın.
Ya ne olacaktı? Bu saatten sonra sürer mi o evlilik?
Mis gibi de sürerdi. Bugüne kadar nasıl sürdü? Yok. İlla bir ahlakçılık, illa bir namus kumkumalığı. Tek namuslu sizsiniz sanki.
Babaanne! Sen ne diyorsun Neriman Ana?
Aman tamam be, bir şey demedim. Ağzımı açsam kabahat zaten.
Tamam Sermet Bey. Biz de adliyeye geçiyoruz zaten. Şimdi orada buluşuruz.
Nedim Bey, bu zarf Şeniz Hanım'a gelmiş.
Tamam. Şeniz Oya'yı mı araştırmış?
Okulu bitirmemiş mi? Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde mi yatmış? Derviş abi.
Buyurun Nedim Bey.
Oya'nın kliniğine git. Eğer oradaysa bana haber ver, ben de işlerimi halledip geleceğim.
Peki Nedim Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Ben avukatla konuştum, araya alıyorlar davayı.
Harika. Bugün bitiyor.
Bugün bitiyor. Merhaba.
Merhaba.
Geç kalmadık değil mi?
Yok Nedim Bey. Protokolü imzalayalım. Zaten alırlar birazdan.
Tamam.
Ceren Hanım, Nedim Bey'in sizin için uygun gördüğü tazminat ve nafaka şu şekilde. Bir itirazınız yoksa eğer.
Yok, bir itirazım yok. Nedim Bey nasıl uygun gördüyse öyle olsun.
O zaman ikinizden de bir imza alacağım.
Tabii.
Davacı Nedim Karaçay, davalı Ceren Karaçay.
Buyurun.
İyi günler dilerim.
Teşekkür ederim.
Ee, bitti yani, öyle mi?
İkimiz için de en iyisi buydu.
Tabii canım. Ben aksi bir şey söylemek istemedim zaten. İkimiz için de en doğrusu bu. Ama böyle birden olunca işte ne bileyim insan bir tuhaf oluyor.
Bol şans. Sonrası için.
Bol şans. Nedim? Ben yine de her şey için sana teşekkür ederim. Hoşça kal.
Nedim Bey. Oya Hanım'ın kliniğine gittim. Kliniği boşaltmışlar. Oya Hanım da ortalıkta yok.
Tamam.